Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak ve Suriye'de P K K Y P G terör örgütüne karşı operasyonlarını sürdürürken, farklı alanlardan kaçmaya çalışan terör örgütü üyeleri imha ediliyor. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, terörle mücadelenin etkin ve kararlı şekilde sürdüğü ifade edildi. Açıklamada, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara ve Pençe Kilit Operasyonu bölgelerinde tespit ettiği on P K K terör örgütü üyesi terörist ile Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerinde belirlediği yedi P K K Y P G terör örgütü üyesi teröristi etkisiz hale getirdi denildi. Bakanlık iki günde Irak ve Suriye'de altı teröristin daha imha edildiğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamalarda, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, terörü kaynağında yok etmek için kesintisiz operasyonlarla mücadeleye devam ediyor. Irak'ın kuzeyindeki Kandil bölgesinde tespit edilen üç P K K Y P G terör örgütü üyesi terörist etkisiz hale getirildi. Terör inlerini yerle bir etmeyi azim ve kararlılıkla sürdüreceğiz. Teröre ve teröriste hiçbir yerde geçit yok. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde tespit ettiği üç P K K terör örgütü üyesi teröristi hava harekatı ile Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine sızma girişiminde bulunan iki P K K Y P G terör örgütü üyesi teröristi de ateş destek vasıtalarıyla etkisiz hale getirdi denildi. Etkisiz hale getirilen bölücü örgüt mensubu sayısının yüz elliye yaklaştığı, örgüt mensuplarının Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kaçmak için farklı bölgelere yönlendirildiği belirtildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu yönelimlere izin vermediği ve örgüt üyelerini imha etmeye devam ettiği kaydedildi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, bir kez daha İran'ın P K K terör örgütü ilişkisine tepki gösterdi. Bakan Güler, İranlı dostlarımız maalesef P K K terör örgütü üyesi teröristlere karşı bizimle aynı paralelde bakmıyor açıkçası. Çünkü işte biz gözetliyoruz. Bak kardeşim adamlar şurada, şu evde, adamın kaldığı adres şu diye veriyoruz, kısa bir müddet sonra biz o adresi araştırdık öyle birisi, birileri yok cevabı geliyor. Tabi bu kabul edilir değil, bizim dostluğumuz baki. Ben inanıyorum ki İranlı dostlarımız da yani P K K terör örgütünün aslında başlarına bela olacağını farkındalar ama inşallah bakalım bir çözüm bulacaklardır diye düşünüyorum dedi. Milli Savunma Bakanı Güler, Bafıl Talabani de işleri kendi adına sona doğru götürmek için gayret ediyor. Bu yapmaya çalıştıklarının işleri kendi aleyhine döndürdüğünü fark etmesi lazım çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Dışişleri Bakanımız, ben dahil, defalarca gereken ikazları yaptık.
Türkiye sabırlı bir ülkedir. Ne yaptığımızı ve ne yapacağımızı biliyoruz. Terör örgütünün ne hale geldiğini herkes görüyor. Bafel Talabani de bu gelişmelerin aynısını yaşamak istiyorsa bu faaliyetlerine devam etsin. Neler yapması gerektiğini defalarca söyledik. Teröristlerle ilişkisini kesmesi, onlara destek vermeyi kesmesi, bölgesini teröristlerden temizlemesi şart. Bunları yaptığı zaman kendisi için en iyi sonuca gidecek dedi. Öte yandan Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği milli muharip uçak Kaan İtalyanların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Kaan'ın ikinci uçuşunu gerçekleştirmesini değerlendiren İtalyan medyası, Kralların Kralı Kaan ifadelerini kullandı. İtalyan Quotidiano Nazionale gazetesinde yer alan Türkiye, Kaan Hayalet Savaş Uçağı'nın ikinci uçuşu, Ankara'nın Amerikan F on altı jetlerine tepkisi başlıklı haberde, Türkiye'nin devasa yatırımlarla hava kuvvetlerini geliştirdiği ifade edildi. Türkiye'nin askeri cephaneliğini, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın istediği devasa yatırımlar sayesinde sürekli geliştiği aktarılan haberde, uluslararası insansız hava aracı, silah ve zırhlı araç ihracatındaki başarının ardından artık kendi beşinci nesil gizli savaş uçağına sahip olmayı hedefliyor. Hava üstünlüğü açısından Amerikan, İngiliz, Rus ve Çin üretiminin en iyileriyle rekabet edebilecek denildi. Kaan savaş uçağının ismine atıfta bulunularak Kralların Kralı ifadesi kullanılan haberde, henüz hizmete girmeye hazır değil, ancak onu çalışırken görmemiz çok uzun sürmeyecek gibi görünüyor denildi. Diğer yandan Türkiye, geliştirdiği yerli ve milli silah sistemleriyle silah ihraç eden ülkeler arasına girerken, silah sistemleri stratejik hamleleri de beraberinde getiriyor. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Atmaca gemisavar füzesini sayfalarına taşıyan Defense Security Asya gazetesi, Türk savunma şirketi Roketsan'ın Fransız yapımı gemisavar füzesinin denizdeki hakimiyetini kırmak amacıyla, yeni geliştirdiği Atmaca gemisavar füzesini Malezya Kraliyet Donanması'na önerdiğini yazdı. Roketsan Orta Asya ve Uzak Doğu Bölge Müdürü Cumhur Murat Boz'un açıklamalarına yer verilen haberde, Boz'un gemisavar füzenin Malezya savaş gemilerine uygulanması konusunda Malezya Kraliyet Donanması ile görüşmelere başladıklarını söylediği belirtildi. Haberde, Boz'un şimdi atmaca alımı için Malezya Kraliyet Donanması ile görüşüyoruz. Ancak Türkiye Savunma Teknolojileri Mühendislik ile Malezya Kraliyet Donanması arasında sözleşmenin imzalanmasını bekliyoruz dediği aktarıldı.
Öte yandan beş dönem devlet başkanı olan Rusya Devlet Başkanı Putin, Savunma Bakanı Sergey Shoigu'yu görevden aldı. Putin, Shoigu'nun yerine Savunma Bakanı olarak Andrei Belousov'u atadı. A B D Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Andrei Belousov'un Rusya'nın yeni Savunma Bakanı pozisyonuna aday gösterilmesinin, Kremlin'in Ukrayna ile uzun süreli bir savaşa hazırlandığının göstergesi olduğunu belirtti. Shoigu, liderliğindeki savunma kurumunun, üst düzey yolsuzluk ve bürokratik atalet suçlamalarıyla boğuşurken, aynı zamanda Rus askeri gözlemcilerinin sürekli eleştirileriyle de karşı karşıya kaldığı ifade edilen raporda, Belousov'un etkili bir teknokrat olarak güçlü bir itibarı var ve iç kaynaklar onun Putin'le olumlu bir ilişkisi olduğunu söylüyor. Putin, Belousov'un sivil kamu idaresindeki deneyimini federal ekonomi politikasını Rusya Savunma Bakanlığı programıyla entegre etmek için kullanmasını, böylece Rus savunma endüstrisini daha geniş, uzun vadeli bir ölçekte tamamen harekete geçirmesini ve bunu iç ekonomi politikasıyla entegre etmesini bekliyor. Bu çabalar, daha kapsamlı bir ekonomik seferberlik için zemin hazırlıyor ve Kremlin'in Ukrayna'da uzun süreli bir savaşa hazırlanmaya devam ettiğini gösteriyor ifadelerine yer verildi. Diğer yandan cephe hattın saldırıya geçen Rus ordusunun Harkiv bölgesinin Çuguyev ilçesine bağlı Volchansk şehrine girdiği bildirildi. Avustralyalı General Mick Ryan ise Harkiv Oblast'ındaki çatışmanın Ukrayna Silahlı Kuvvetleri için en zor anlardan biri olabileceğini belirtti. Kiev'in Harkiv'de çok sayıda askerini kaybedeceğini ifade eden Avustralyalı general, büyük ihtimalle önümüzdeki haftalar doğudaki Ukrayna için çok zor olacak. Ukraynalılar ne pahasına olursa olsun konumlarını korumaya karar verirse, zaten küçük olan orduları daha da küçülecek dedi.